Narsistik ebeveynlerde narsistik rekabet oldukça yaygın ancak çoğu zaman göz ardı edilen bir psikolojik yapıdır ve çocukların gelişimi üzerinde derin etkiler yaratır. Bu durum, narsistik ebeveynlerin çocuklarını bağımsız bireyler olarak değil, birer rakip olarak görme eğilimini tanımlar. Özellikle de çocuk, ebeveynin benlik algısını tehdit edebilecek özellikler ya da başarılar göstermeye başladığında. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Birçok ailede ilişkisel dinamikler yüzeyin altında, söze dökülmeden ve fark edilmeden yaşanır. Ancak ebeveynlerden biri veya her ikisi narsistik özellikler taşıyorsa, bu dinamikler oldukça yıkıcı olabilir. Bu bağlamda narsistik ebeveynlerin kendi çocuklarıyla rekabet etmesi çok daha az fark edilen ama oldukça derin etkiler bırakan bir durumdur. Genellikle ancak terapi sürecinde ya da uzun süren içsel farkındalıkla ortaya çıkan bu olgu, çocuğun gelişimini ve yaşamını derinden etkiler. Narsistik rekabet kavramı, ebeveynin çocuğunu bağımsız bir birey olarak görmek yerine kendisini tehdit olarak algıladığı bir rakip gibi görmesini ifade eder. Bu durum genellikle planlanmış ya da bilinçli bir şekilde gelişmez. Aksine, narsistik ebeveynin kırılgan benlik algısı ve düşük öz saygısından kaynaklanır. Narsistik kişiler içsel olarak sağlam bir benlik duygusu geliştiremezler. Bunun yerine dışarıdan gelen onaylara, övgülere ve hayranlığa bağımlıdırlar. Başkalarına üstün görünmek, başarılı olmak, önemli biri gibi algılanmak onlar için bir ihtiyaç hali alır. Bu, kendi çocukları söz konusu olduğunda bile değişmez. Çocuk küçükken narsistik ebeveynler tarafından genellikle idealize edilir. Çocuk, ebeveynin değerli bir yansıması, adeta bir uzantısı olarak görülür. Ancak çocuk zamanla kendi kimliğini geliştirmeye, bireyselleşmeye ve bağımsız kararlar almaya başladığında bu durum ebeveyn için tehdit oluşturmaya başlar. Çocuk başarılı oldukça, özgüveni geliştikçe veya ebeveynden daha yetenekli ya da toplumsal olarak daha kabul gören bir birey haline geldikçe ebeveynin içsel dengesi sarsılır. Bu noktada artık çocuk, sevilmesi gereken bir evlat değil, gölgede bırakılmaktan korkulan bir rakip gibi hissedilmeye başlar. Bu rekabet çoğu zaman sözlü küçümsemelerle kendini gösterir. Ebeveyn, çocuğun başarılarını değersizleştirir, küçümser veya başarının kaynağını kendisine mal eder. Senin yaşında ben daha iyiydim. Bu sadece şanstı.
Ben olmasam sen bu noktaya gelemezdin gibi cümleler narsistik rekabetin dilidir. Bu ifadeler dışarıdan bakıldığında sadece yüksek beklenti gibi görünebilir. Oysa altında kıskançlık, yetersizlik hissi ve tehdit algısı yatar. Rekabet bazen daha da ileri gider. Narsistik ebeveyn çocuğun potansiyelini ortaya çıkarmasını engeller. Onun sosyal çevresine müdahale eder ya da bireysel gelişimini baskılar. Çocuğun arkadaşlarına, partnerlerine ya da öğretmenlerine karşı negatif yorumlar yaparak onu yalnızlaştırabilir. Bütün bunlar çoğunlukla tırnak içerisinde koruma ya da endişe kılıfı altında yapılır. Ancak asıl amaç çocuğun ebeveyni geçmesini, ondan daha iyi biri olmasını engellemektir. Bu dinamik içinde yetişen çocuklar için durum son derece karmaşıktır. Sevgi beklediği ebeveyni tarafından rekabetle, soğuklukla ve duygusal manipülasyonla karşılaşır. Başarı gurur değil, suçluluk getirir. Ebeveynin duygusal dengesini bozmamak için çocuk kendi potansiyelini bastırır. Kendini küçümser ya da bilinç dışı şekilde kendi önünü keser. Birçok çocuk hayatı boyunca görülme, takdir edilme ya da yeterli olma ihtiyacını dışarıda arar. Fakat içten içe hiçbir zaman yeterli hissedemez. Yetişkinliğe geldiklerinde bu bireyler sıklıkla düşük öz saygı, aşırı mükemmelliyetçilik, başkalarının onayına bağımlılık ya da kronik suçluluk duygusu gibi sorunlar yaşarlar. Bazıları narsistik ebeveynin özelliklerini içselleştirerek benzer davranışlar sergilemeye başlar. Bazıları ise sürekli kendini feda eden, uyum sağlayan ve ilişkilerde sınır koyamayan bir kimlik geliştirir. Her iki durumda da birey kendi benliğini tanımakta zorlanır. Bu döngüden çıkış çoğu zaman acı verici bir farkındalıkla başlar. Ebeveynin idealize edilen imajını sorgulamak, yaşanan rekabeti ve sevgisizliği olduğu gibi görmek kolay değildir. Ancak bu farkındalık olmadan iyileşme mümkün değildir. Terapi süreci, özellikle şema terapisi, bağlanma odaklı terapi veya travma terapisi bu noktada oldukça yardımcı olabilir. Kişi zamanla yaşadığı duygusal ihmalin ve manipülasyonun kendi hatası olmadığını, narsistik ebeveynin yapısal yetersizliğinden kaynaklandığını fark eder. Bu farkındalık, suçluluk duygusunun yerini sağlıklı öfkeye ve sonrasında öz şefkate bırakmasını sağlar. İyileşme sürecinde asıl hedef ebeveyni değiştirmek değil, onunla kurulan ilişki biçimini değiştirmektir. Kişi kendi sınırlarını çizdiğinde, duygusal olarak bağımsızlaştığında ve kendi hayatını sahiplenmeye başladığında geçmişin yüklerinden özgürleşebilir. Bu süreç kolay olmasa da mümkündür. Yeni ilişkilerde güven, benlik değeri ve aidiyet duygusu yeniden inşa edilebilir.
Kendi arzularına, yeteneklerine ve değerlerine sahip çıkmak yeniden yaşama anlam kazandırır. Narsistik ebeveyn ile çocuk arasında yaşanan rekabet, genellikle görünmeyen ama ruhsal olarak son derece yıkıcı bir travmadır. Toplumda ebeveyn figürü genellikle koşulsuz seven, destekleyen, koruyan bir figür olarak kabul edildiği için bu durum daha da fazla bastırılır ve inkar edilir. Ancak bu gerçekle yüzleşmek sadece bireysel değil, toplumsal bir iyileşmenin de kapısını aralar. Çünkü ancak çocuklar rakip değil birey olarak görüldüğünde, sevgi, üstünlük değil, bağlılık üzerine kurulduğunda gerçek anlamda sağlıklı nesiller yetişebilir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.